Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben İsa Güleç. Bugün başlıkta gördüğünüz üzere aracımızla uzun yola çıkıyoruz. Öncelikle kanala abone olmayı, yorum yapmayı, beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Gelin yol bilgisayarımızı sıfırlayalım ve uzun yolumuza çıkalım. Jetta'mız da burada. Ben de Serdar'ı almaya geldim şimdi. Şöyle bir yakıtımızı sıfırlayalım. Ondan sonra yolumuza devam edelim arkadaşlar. En azından sakin modda gitmeyi düşünüyorum. 11.9 diyor. Biraz GKN yapıştırdım. Şunu sıfırladık. Mesafe sıfır. Her şeyimizi sıfırladık. Şimdi Serdar'ı bekliyoruz. Serdar gelsin. Ondan sonra yolumuza doğru devam edelim. Evet arkadaşlar, şu anda yolumuza çıktık. Serdar Bey geldi. Serdar Bey ile beraber Gemlik'e doğru devam ediyoruz. Gemlik'e gidiş ve dönüş yolumuzda neler yaşayacağız, neler yaşamayacağız beraberce izleyeceğiz. Sabah şu an saat 9.30. Şu anda Gemlik TOGG fabrikasına gidiyoruz arkadaşlar. TOGG T10X galiba değil mi? T10X, yanlış söylemeyeyim. Onun test sürüşüne gidiyoruz. Bir deneyimlemek, elektrikli otomobili kullanmak istiyorum. Uzun zaman önce randevu almıştım. Şimdi oraya doğru devam edeceğiz. Ama TOGG'un test sürüşü videosunu ayrı bir video olarak yapmayı planlıyorum. Şu anda bunda hem 6 kilometrelik yol yapmışız. Yakıtımız kaç? 4.1 yok, bu anlık 5.1 şu an arkadaşlar. Namazgah'tan aşağı indik. Yani namazgah'ta sıfırladık. Oradan aşağı indik. Tabii bunun da bir etkisi var. 5'e düştü. Bakalım Gemlik'e 90-100 seyirleri bandında, hızları bandında gittiğimiz zaman 60 kilometre, 60 kilometre mi, 30 kilometre mi, 40 kilometre mi bir yolumuz var. Kaç litre yakıtla gideceğiz? Serdar Bey'le göreceğiz inşallah. Bakalım ilerleyen dönemlerde yollarda görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, şu anda Serdar Bey'le beraber rampayı sarıyoruz. Dürdane rampası burası mı? Yok, bir tık ileride galiba. Ablacığım sen de bir... Şu anda kaç kilometre gelmişiz? Şöyle 100 kilometre uyarısı koydum bana da ölçsün diye. Ya bu Clio da var ya, delirtecek beni ya. 5.4. Bir de rampa çıkıyorum, dip gaz şu an. Bak, ortalama 5.5 oldu arkadaşlar. O arabada da böyle rampa yukarı çıktığınız zaman yakıyor. Onu da söyleyeyim yani. Benzinli araba rampa çıktığınız zaman veya bastığınız zaman yakıyor. Dizel gibi değil. Dizelde mesela bu hızlarda daha düşük yakıtlarla gidiyorsunuz. Ama 6. viteste rampadayım, gazı dipledim. Yani en azından gitmem demiyor. Bak Şahin de var. Şahin hani böyle bir atmosferik gibi olmadığı için size hiçbir şekilde bak dipledim şu an 6. vitesteyim. Bak hani 100 tam böyle bir arkadan böyle köpek gibi bir gitmiyor ama en azından götürmem de demiyor yani. 104 dip şu an.
Geç Clio'cum geç. Geç Clio'cum geç. Geç şimdi ben senin dumanını alacağım geç. Nereye gidiyorsan nereye gidiyorsun. Clio'cumuz genç 1.0. Clio'lar da güzel olmuş ha Serdar.
Ne bileyim ya. 1.3 olmadığı sürece
1.0 hepsi 1.0. 1.3'ü kaldırdılar.
o araba farklıydı ya.
Aga 1.3'leri harbiden güzeldi.
Cazip gelmiyor yani.
1.3'leri çok iyiydi abi.
Bu 1.0 gidiyor gibi İsa ama baksana şuna. Hafif.
Ya turboları gidiyor. Adamlar güzel yapmış aga da ben rampada çok belli ediyor. Bak o 1.3 TC ile mesela gittin ya şeye dağa.
Aynen, rampa bile belli ediyor.
Rampada böyle bir aa yapıyordu değil mi böyle benzinli. Benzinli arabaların çoğu öyle ya. Dizel arabalar torklu olduğu için şey yapıyor direkt. Şimdi Clio'cum gitti. Onu da biraz virajda görelim abi. Anladın mı? Biz de
Benim en şaşırdığım araba Honda City 1.5.
o da gidiyor. Clio da virajda gidiyor ha Serdar. 90'la viraj dönüyor şu an. Şşş. Dönüyor ha.
Çok fren basıyor ya. Şeridin dışına çıkıyor.
Clio da dönüyor yani. Clio'cu attı kendini sağa. Bakma sen dönüyor yine ha.
Oğlum şey yok ya, aynı şeritte dönmüyor. Bu viraj olmuyor o zaman.
Aynen. <laughs> Ya doğru o viraj. <laughs>
Yani bu karman çorman gidiyor aga zaten. Tek şeritte dönsün şu virajı. O zaman araba
Ha, o zaman savrulmasını doğru söylüyor. Biz de aynı aslında.
Biz de şu an aynıyız. O zaman arabayı anlarsın. Baksana adam sola çok yatıyor, sağa da geçiyor. Sağa çok dönüyor, sola da geçiyor.
O da geçiyor doğru. Biz de aynısını yapıyoruz da.
Tek şeritte sabit kalarak yüzde gitsin.
Yüze dönemezsin.
Dönemez.
Dönemez abi. Bakma viraj dönmek için 100 kilometreler de az bir hız değil. Arabayı bile şey yapıyor Serdar yani.
Tabii canım, bu virajlar bir de tehlikeli virajlar.
Tehlikeli viraj, derin virajlar ya.
Şimdi Clio şey mi diyor, Jetta gelemiyor.
Ya desin oğlum ya, bizim onunla işimiz yok. Bizim yakıt tüketimiyle işimiz var. Sallanma hayır aşağı bak. Böyle de şu an kaçta bak, rampaya çıktık kaç oldu bakalım. 5.6. 5.6 oldu bak. 5.4'te çıktık. Şimdi aşağı inerken düşürmemiz lazım onu. Şu an 5.6'larda iniyoruz. Yani yakıt tüketimi iyi. Uzun yolda 6. viteste gittiğiniz zaman 80-90 km hız alarla gerçekten sizi memnun edebilir. Ama çok büyük performanslar beklemeyin. Burası da biraz düzlük. Burada biraz şey olabiliyor arkadaşlar.
Radar olabiliyor. Bakalım yine 5.5'a düştü, onu da göstereyim. Gemlik fabrikasına devam edelim. 5.4 şu an. Evet arkadaşlar, şu anda TOGG fabrikasının yolundayız. 5 kilometre falan kaldı buradan. Yavaştan içeriye doğru gireceğiz. Kaç kilometre gelmişiz bir görelim. Sonra dönüşlere yine tekrardan çekeceğim. 5.4 ile gelmişiz arkadaşlar. Buradan namazgahtan buraya toplam mesafemiz kaç? Bakıyorum hemen. 60, ortalamamız 62 kilometre, 30 kilometre gelmişiz arkadaşlar. 5.4 ile. Sizce bu yakıt nasıl? Bakalım dönüşte de beraber bu aracın ortalamasını göreceğiz. Bir 60-70 veya 100 kilometre yapacağız bugün. Beraber göreceğiz. Serdar Bey'le Gemlik'e geldik. Bakalım TOGG T10X aracını beraberce test edelim. Tekrar dönüşte görüşmek üzere.
Öyle bir anlatıyor ki onu ben YouTube'da izlerim ya.
İzlenir kadın aynen. Arkadaşlar şu anda bu TOGG'dan çıktık. Şöyle 4'e alalım da biraz yapıştırdık. Buraya gelirken bakayım ha, o 6 ile gelmişler. 5.4 ile falan geldi. Şimdi yapıştırdım ben, 6 oldu. Gemlik'e doğru bir kahvaltı yapmaya gidiyoruz. TOGG'u denedik ettik.
Gerçekten herkesin denemesi lazım arkadaşlar.
Bu şarkıda diyor ki bir dahaki tövbe aramam diyor ya. Bir daha da tövbe başka araba almam. Aga TOGG iyiydi be. Beğendim ben ha. Alacak araba arkadaşlar. Yani söyleyeyim sizlere. Güzel araba bak. Hemen basınca gaza 6.1 oldu bak. Şimdi düşüreceğim ben onu. Anladın mı? Psikolojim bozuldu şu an. Ama dediğim gibi bakalım şu an 6.1 ile geldik. Bir Gemlik'e gidelim, bir yemek yiyelim, bir kahvaltı yapalım. Ondan sonra Bursa'ya dönüşte de beraber videomuza devam ederiz. Bu da böyle bir vlog tarzı olsun. Gemlik'e geldik. 60-70 km yol attık videosu olsun. Kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Dönüş yoluna görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, şu anda Bursa yoluna dönmüş bulunmaktayız. Şu an ortalama tüketimimiz 6. Basması, yokuş çıkması vesaire vesaire 6. Ben 5.4 ile falan geldim Gemlik'e, bakalım dönüşte. Arkada tır var Serdar Bey. Bu Skoda'da sağ sola geçmiyor. Şu anda TOGG test sürüşünden çıktık. Arabayı beğendik. Ha Serdar?
Ben beğendim.
Güzel araba ya. Alınacak arabalardan bir tanesi en azından. Kötü bir araba değil. Burada mesela o arabanın içinde sessizliğe gidebilirdik. Daha sessiz bir şekilde gidip gelebilirdik ama biraz daha şey olması gerekiyor. Ne bileyim, elektriklerinin şarj etme konusunda biraz daha iyi olması lazım hani.
Bir de tek kafamdaki soru şu. Kışın falan böyle videolar atıyorlar ya şimdi kışın bunlar çalışıyor mu? Bilmiyorum onları hani. Ya alırım gene de bu arabayı da.
Alınır alınır ya. Alınmaz, kesinlikle alınır abi araba.
Hani kışın falan hep kötüleme çalışıyorlar ya şu an kışın şöyle böyle.
Ya kışın mesela batarya şeyi hacmi düşüyor diyorlar hani. Demek istediğimi anladın mı? O var.
Şimdi peki bir şey daha sorabilir miyim? Bilmediğim için soracağım. Şimdi bu Nissan'ın yakıt alıp da ya diğer araçlarda vardı da Nissan'da gördüm ben. Nissan Qashqai'lerde e-Power.
E-Power.
O mu daha mantıklı acaba? Yakıtı elektriğe dönüştürmek.
Ya o farklı bir teknoloji ama kullanılacak bir şey değil bence. Bence o %100 elektrikli değil. Yani sonuçta onu hibritimsi yapıyor.
Ama araç %100 elektrikle çalışıyor.
Ama benzin üretiyor, tüketiyor.
Benzin tüketiyor.
Hibrit mantığının bir farklı ve
Ama en sağlıklısı o diyorlar.
Şu anda. Bilmiyorum yani.
Bilmiyorum, o da olunabilir yani, o da bir mantıklı. Hibrit de mantıklı. Nissan'ın yaptığı şey de mantıklı. TOGG da mantıklı. Yani hepsinin kendine göre mantığı var. Bu MG'nin elektrikleri var ya, bir onlara bakmak lazım. Bir de MG'nin elektrikleri var. Bir de onları denemek lazım. Bir gün de MG'nin test sürüşüne gideriz Serdar.
Olur.
Ayarlarız onu. Bir de MG'yi test etmiş oluruz. Yeni bir tane Çin markası çıkmış ya. Bayon muydu? Bayon değil ya. Böyle değişik bir Çin markası. Böyle ekran dönüyor böyle ortada. BYD mi? Öyle bir şey galiba. BYD mi? BYS mi? Öyle bir şey onlar var mesela. Onlara da bir bakmak lazım. Onlara da bir denemek lazım. Yavaştan şöyle 5.9'a düşürdük. Serdar Bey 5.9'a düşürdü. Yani 6 litreleri rahat rahat bulabiliyorsunuz. Yani benzinli bir araba. Uzun yollarda 90-100'ü geçmediğiniz sürece yavaş yavaş düşüyor. En azından 100 kilometrelik bu yolda aracın ne kadar yakıt tüketimi yaktığını da beraber görmüş oluruz. Bakalım Bursa'ya doğru devam ediyoruz. Bir 25 dakikalık bir yolumuz var. Görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, şu anda Bursa'ya gelmiş bulunmaktayız. Ve rampayı çıktık, indik 6.0'la geldik şu an Bursa'ya.
Ben dikkat etmedim bile yani.
Çok dikkat etmedik, bir de yapıştırdık. Rampa yukarı çıkarken böyle biraz yakıyor. Rampa aşağı inerken yaktı. Yani 6.1 6.2'ydi. Rampa aşağı indiğimiz için de onu bir telafi etmeye çalıştık. Onu da söyleyeyim arkadaşlar. Şu anda güneş karşı taraftan vurduğu için açı biraz şey ama şöyle iyi bildiğim kadarıyla. Şöyle çok daha iyi. Yani ortalama tüketim 6.0 arkadaşlar. Biraz hıza çok dikkat etmedik. 90 ve 100 bandında giderseniz çok daha 5.5'lara falan düşürebilirsiniz. Yani şehir içi ve şehir dışı. Biz yarı şehir içi yarı şehir dışı çünkü Durkak'ta çok yaptığımız için. Anatolia'ya gireceğiz aga, unutma, kabloyu değiştireceğim.
Nereden Antonio?
İleriden gireceğiz. Yani evet, ileride.
Burada mı yani?
Toyota da var burada işte. Toyota bakalım mı? Gerek yok.
Hılux var mıdır acaba?
Bakalım ya ona. Zarar gelmez, bakalım o zaman, bir bakalım. Arkadaşlar dediğim gibi bugün bir Toyota'ya bakalım. Babacım geç. Gir ay oradan. Ne var ne yok bir bakalım, en azından burada da bir şey yapabilir. O zaman. Yani bir güzel bir vlog oldu böyle. Test sürüşü falan yaptık TOGG'la. Gittik bir yoldaki geçen maceralarımızı sizlerle paylaştık. Bak burada bir tane Toyota var. Yavaştan biz bir Toyota bayisine geçelim arkadaşlar. Kanala abone olmayı, yorum yapmayı, beğenmeyi unutmayın. Bu tarz vlog videoları, yol videoları gelsin diyorsanız like atmanızı ve yorum yapmanızı bekliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.